Oo, diğerinde vurmuşum. Diğerinde vurmuşum. Yemin ederim baygına sıkıyorum sanıyordum. Çok iyi oldu ya. Dostlarım, buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir maçtı. Bak, siz like atmadığınız için moralim bozuluyor. Video çekmiyorum. O yüzden 60 puan aldık lan. Çok iyi maçtı. Hadi bakalım bunun şerefine. Bak, As Ligi'nde 60 puanın şerefine. Ve 2000 like gelsin. Sürekli gameplay atmazsam o zaman bak. Yaz bunu kenara, yaz. Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım. Hep PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Aha, yanımda. Uy, geliyor. Manyak lan bu. Ama ona ben şöyle bir şey yapacağım. Hadi işine bak. Biraz pusmamız lazımdı ama hak etmişti. Çok az bir şey ama. Çok az, çok çok çok. Tamam. İleride bir tane adam var bak, pusuyor. Şu kapının oradan sesini aldım bak.
Watch out!
Gerçekten oradan sesini aldım. Bir de buradan sesini aldım bak burada.
Watch out!
İlk başta buradakini bitireceğim. Tamam. Bunun işi bitti. Bak. Oradaki adama gidiyorum şimdi. Oo, gelen var. Oy, ne oldu lan? Güzel öldün he. UMP'yi de seviyorum ama AKM şart. Şu an. Lan bütün leşlerim gitti ya. Orada tekliği almışım, ondan vuramadım var ya. Bütün leşlerim gitti arkadaşlar. Bütün leşlerim gitti. Vallahi çok üzgünüm. Seri üzgünüm. Ama yapacak hiçbir şey yok. Adamlar geliyor. Çaresizim. Arkalayacaklar beni. Kaskım yok. Acil bir kask bulmam lazım. Şurada kendimi tazeleyeyim en iyisi. En iyisi şurada kendimi tazelemek. Kask bulmam lazım. Kask. Yoksa tek de giderim valla. Adamlar içeride. Kaç kişi var? 10 kişi var. Şurada 3 level kask buldum. Onu alacağım. Ama iyi kaçtım ha orada. Gördüm adamı, gördüm.
Alt katta. Dışarı çıktı. Öldü o. Ne oldu lan? Artist. Tamam, vallahi leşim bitti, dışarıdalar. Ya benim leşimi almasınlar da ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bir tane bot var orada. Şu iki tane mi baydık biz burada? Bir dakika. Aa, sen ne yapıyorsun Enes? Gelenler var. Oy, kafa gitti. <laughs> Güzel kafa gitti. Kaç? 3 kişi var. Ama pusuyor bunlar, biliyorum. Bak burada seslerini aldım. Çatışıyorlardı diyecektim. Buradalar hala. Allah'ım. Tam mermi kalmadı. Ses duydum. Burada. Seni seni. Tamam. Artık burayı hak ettik. Bir tane adam var ama o da baygın herhalde. Bilmiyorum da. Ne yapıyorsun lan sen? Uyanık. Fena uyanıktı ama. Fena fena. Hadi gidelim buradan. Boostlar içme zamanı. Şöyle bir takım bizi rushlasa ne olur sanki. Pochinki'ye gelen olmamış. Aha. Aha. İnşallah gerçek adamdır.
Bura ne lan böyle, ilk defa görüyorum ben. 3-4 gündür oyuna girmiyorum. Aha. Uy. Bunlar ne yapıyor? Bunlar çan çalmış. Çanları çalmış. Ölüyordu. Bu kadar beni şaşırtacağınızı düşünmemiştim dostum. Aha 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 aha, buradalar buradalar buradalar. Geliyorum. Hiç sıkıntı yok. Bak şimdi sana şöyle bir sürpriz yapacaktım ama arkamdan da gelen var. Şimdi sürprizin kralını ben yiyeceğim galiba. Bunlar niye sizi bıraktı gitti anlamadım ki kankiler. Bunlar sizi niye bıraktı? Ben tekim işte, gelin kapışak. Anlamadım valla. Şırnaklı kardeşim. Buraya doğru gitmişlerdi. Acaba bana pusu mu atıyorlar burada? Drop'a mı gittiler yoksa? Aha. Lan hadi git. Kaçırdık. Orada bekler inşallah. Ama kovalayacağım. Kaçışın yok dostum. Nereye gitti bu ya? Aha ses duydum. Aha. Bunlar sizce aha burada da var. Az daha gidiyorduk. Maçı bitiriyorduk. Botumu çalmış. Vallahi botumu çaldım. Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Seri üzgünüm. Vallahi seri üzgünüm. Botumu çaldı gitti.
Hadi çık lan. Çıkmadı, kaçıyor. Oha oha, kaç kişi bunlar? Baygın adamımı yemesinler. Aşağıdan geliyor. Diğeri çatıda. Hadi gel. Gelmiyor ya. Bu bottu da diğeri gerçek adam sürünüyor. Ama ona şöyle bir güzellik yapmak istiyorum dostlarım. Kaçıyor. Nereye ama nereye? O gidene kadar kendini kaldırırsa can basamaz hale geldi şu an. Yine de öldü, yine de öldü. Kaçıyor. Oğlum buraya kadar nasıl geldin sen hızlı bir şekilde? Adam var gibi hissediyorum. Pardon, markette. Ana. Şu çatıdaki şeyi adam sandım. Lan burada adam var. Adamın önüne düştük. Adam marketten çıkamadı. Adamın marketten çıkamadı vallahi. Allah'tan çıkamadı. Gel bakalım. Neyse, panda var. Panda ile şeye gideriz. Şu karşıdaki buggy'i almaya gideriz. İnşallah şu an 4 kişi rushlamaz. Çünkü açıktayız, sıkıntı yaşayabiliriz. Şurada Toros gördüm aslında. Toros'u alayım ben. Aa, bu benim Toros mu lan? Tamam. Aa, aha. Lan araç mı geliyor? Ya açıkta kaldık. Açıkta kaldık, açıkta kaldık. Onları şeye çekeceğim.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Herkes şey olmuş. Herkes bana sıkıyor. Kafayı yemiş bunlar. Gelin lan. Hadi. Başka yerden yersem üzülürüm. Erkek değilsiniz lan siz. Pusuyorsunuz anca. Atamıyorum da buradan uzağa. Oğlum o da bana bomba atacak galiba. <laughs> Hissettim. Ona bir bomba çekmemiz lazım arkadaşlar. Bu açı almıyorsa ben de bir şey bilmiyorum bak. Bu açı alıyor büyük ihtimal. Farklı bir yere gitti. Karşıma çıkamıyor. Böyle arkalayacak beni hissediyorum. Sesini de almıyorum ama yerinden çıkmayacak bu. Onu da biliyorum. Bunun gibi insanlar beni üzüyor. Yetişmez oraya. Gerçekten pusma. Hakkını ver. Kapışalım. Aa, benim diğer leşim de geldi. 30 leşimiz oldu. Yerim çok güzel. Sıkıntı yok. Riske atmak istemiyorum. Aa, sesini aldım. Anam kendimi patlatıyordum.
Hadi lan. Çıksan oradan. Tamam. Hadi lan oradan. Pusmayacaksın. Hak etti. O yumruğu hak etti. İki kişi kaldı. Tamam. Çok güzel. Bombam da var. Aha. Oğlum gözükmüyor bu. Hadi lan öyle. <laughs> Oo, diğerine vurmuşum. Diğerine vurmuşum. Yemin ederim baygına sıkıyorum sanıyordum. Çok iyi oldu ya. Dostlarım buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir maçtı. Bak siz like atmadığınız için moralim bozuluyor. Video çekmiyorum. O yüzden 60 puan aldık lan. Çok iyi maçtı. Hadi bakalım bunun şerefine. Bak As Ligi'nde 60 puanın şerefine. Ve 2000 like gelsin. Sürekli gameplay atmazsam o zaman bak. Yaz bunu kenara yaz.